Antalya Büyükşehir Belediyesi şehrin doğusunu batısıyla buluşturan Alanya istikameti Serik Caddesi üzerindeki Cırnık Köprüsü'nde gerçekleştirdiği çalışmayı tamamladı. Başkan Muhittin Böcek tarafından son incelemeleri yapılarak trafiğe açılan yol 3 şeritten 5 şerite çıkarıldı. Büyükşehir Belediyesi Antalya'da ulaşımın rahat ve konforlu olmasını sağlamak için çalışmalarını aralıksız devam ediyor. Kent içi trafikte yaşanan sıkışıklığı önemli noktasal dokunuşlarla ortadan kaldıran Büyükşehir Belediyesi son olarak Cırnık Köprüsü üzerindeki 3 şeritli ulaşım yaptığı genişletme çalışmasıyla 5 şeride çıkardı. Özellikle Lara istikametine gitmek isteyen sürücülerin sağa dönüşler yapmasından kaynaklı trafik sıkışıklığı yaklaşık 25 milyon lira harcanarak Düdençayı üzerinde yer alan köprü genişletilme çalışmasıyla son buldu. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek köprü üzerinde son kontrolleri yaparak trafiğe açtı. Başkan Böcek, bu önemli projenin hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Antalya'da ulaşımla ilgili çalışmalarımızı her gün bir yenisini ekliyoruz ve tamamlıyoruz. Burası havaalanı yolu üzeri Serik, Alanya önemli bir yol. Cırnık Köprüsü diye bilinen yer. 24 Nisan'da yapımına başladığımız 58 fore kazık 18 metre derinliğinde çakılan ve şu anda 3 şeritten 5 şeride çıkardığımız bu alan son derece önemli. Özellikle pik saat dediğimiz sabah saatlerinde bir taraftan servislerimiz, bir tarafta havaalanı yolu olması dolayısıyla büyük trafik sıkıntısı vardı. Her sıkıntıyı sırasıyla aşmaya devam edeceğiz. Emeği geçen, katkı koyan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. 24 Nisan'da başlamıştık, hızla tamamladık ve 25 milyon liraya mal olan bu yollarımız sevgili hemşehrilerime hayırlı olmasını diliyorum.